Aracınızın şanzıman yağı seviyesini nasıl kontrol edeceğinizi bu videoda size göstermek istiyorum. Şimdi benim aracım Opel Corsa D kasa 1.4 tam otomatik bir araçtır. Şimdi bu araçlarda hemen motor bloğunun yanında genleşme kabının hemen arasında arkadaşlar bir yağ çubuğu bulunmaktadır. Dikkat ederseniz yağ çubuğu şanzıman modülünün içerisine gitmektedir. Şimdi bu çubuk yardımıyla şanzıman yağı seviyesini ölçebilirsiniz. Öncelikle buradaki mandalı yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra bu çubuğu yavaşça yukarıya doğru çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada iki farklı senaryo bulunmaktadır. Araç sıcakken ve soğukken. Şimdi benim aracım sıcak olduğu için arkadaşlar buradaki referans değere bakıyoruz. İlgili referans değerinin arasında olduğu için şanzıman yağı seviye gayet ideal seviyede. Aracım soğuk olsaydı bu seviyeye, buradaki kısma bakacaktım. Aracım sıcak olduğu için buradaki seviyeye bakıyorum. Yine buradan şanzıman yağının kalitesini, akışkanlığını kontrol edebilirsiniz. Eğer bir şanzıman yağınızda eksiklik varsa bu bölümden şanzıman yağı eklemesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde şanzıman çubuğu, yağ çubuğunu buraya takıp şuradaki mandalı sıkıca kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde aracınız için kritik bir öneme sahip olan şanzıman yağı seviyesini kontrol edebilirsiniz.